Selam aleyküm.
Aleykümselam ana.
Ne gördün?
İyi, sen ne oldun?
Vallahi biz de şuraya doğru geldik. Hem bir yürüyeyim dedik.
He, ben de sürpriz oldu bana da.
Yok.
Ben sizi burada beklemiyordum. Daha eve doğru gideceğim alacaktım. Selamünaleyküm dostlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Yanına gidelim.
Hayırlı Ramazanlar. Bugün Aksaray'a gidiyor babam, annem.
Hastane.
Hastaneye gidiyoruz. Bana da sürpriz oldu. Ben babamı, annemi de eve gidip alacaktım ama.
Şurada dedim. Bir oraya gidelim.
Tut babacığım.
Oradan
Sen babam sizlere biraz yol videosu çeksin.
Bismillahirrahmanirrahim.
çekelim ya. Kan makara kayısı ya.
Uzun zamandır bıraktı kameramanlığı.
Nasıl görünüyor?
Nasıl çiçek açmış kayısı bakalım. Ama yarın kar geliyormuş, hep soğuk alır.
Kar gelirse sonra.
Kar yağacak diyorlar.
İnşallah.
Burası havaya kaldır. Burayı tut göster. Ha, orayı göster.
İnşallah teğet geçerik.
Sana gidiyor. Kemer taktı.
Kemer takacağım da. Çekim yakıyor ha.
Allah yine bize hastane yolu göründü. Randevumuz var bizim 3'te. Ben bilimden çok rahatsızım. Ne yatabiliyorum ne yürüyebiliyorum. Bakalım ne diyecek. Gidiyor. Allah izin verirse yola çıktık. Oradan gidelim dedim. Hem yürüyeyim dedim hem dedim. Oradan binelim dedik. Sen de geldin. Bize yine geldin.
İyi yapmışsın ha. Senin hiç düzenli bir yürüyüşün yok yani sen.
Yürüyemem yavrum ben.
Sen yürüme oğlum. Yürüyemem ne değil, yürüme ya.
Yürüme bilim ağrıyor.
Tamam yürüyemem, kilodan yürüyemiyorsun işte.
Yürüyemem. He.
Ciddi bak.
Kilo dibe.
Kilo, o neymiş ya öyle.
Kızar. Kızar.
İşte. Sen kendin 80 kilo 70 kilo mu belli o. Neredeyse belli aynı kilodasın. O ayakta kaldırmaz, bünyede kaldırmaz o kiloyu.
Yürüyecek.
Allah orasını ben bilmem. Onu sen düşüneceksin, sen düşüneceksin. Ya rejim uygulayacak doktor sana, kilo verecek. Sen de tövbe yapman o rejimini.
Böyle böyle devam. Yıkımda yere kadar.
Ne yiyorum lan? Oturup da ne yiyor lan?
Düşüne mi yattım senin oturup ne yediğini?
Allah Allah.
Anne öyle bir şey de ne yiyorum da ne yiyorum diyor. Senin yediğinden adamlar bir ay yiyor onu bir kadınlar.
Bir akşam yemeği yiyor.
Senin yediğini şehirde.
Benim yediğimi.
He. Senin iki günde yediğini bir ayda zor yiyorlar o ekmekleri.
Öyle ya ben şeyim. O ekmekleri.
He.
Bir bazlama yiyorum zehir olsun.
Tamam o bir bazlama işte. Tamam sorun o işte zaten. Ekmeğe çıkaracaksın hayatından diyor yani. Senin bir bazlaman koy ekmeğin çaşıkmayan iki taneydi.
Bir bazlama yiyorum. Arada iki meyve şoşu yiyorum. Tamam. Ben ne yiyorum?
Tamam anne bir şey yemeyen, kilon da iyi senin, bilin de ağrıyor, bir şeyin de yok. Ne diyeyim? Kapat.
Vallahi böyle günü hasta oluyorum ben. Yok ya.
Hastaneye geldik dostlar. Annemleri ben hastanenin önünde indirdim. Arabaya park yeri buldum. Bugün hafta başı olduğu için her yer dolu. Hastaneler genelde pazartesi günleri çok yoğun oluyor. Cumartesi pazar tatil olduğu için bayağı bir hasta randevu alıyor ya da direkt geliyor. O yüzden bayağı bir yoğunluk oluyor. Annemlerin yanına doğru gidiyorum dostlar. Orada görüşürüz ya da çıkınca görüşürüz, artık bakarız duruma ona göre. Hastaneden çıktık dostlar. Babam çorba evi de yok diyor. <laughs> Çorba evi şeye gitti diyorum babama. Depremzedelere.
Çorba olur mu? Şaka.
Ya şaka yapıyor. Ramazan'da çorba olmaz. Olabilir, niye şeker hastası her şey var burada hasta.
Var da.
Yani ama depremde şeye gönderdiklerini biliyorum ben. Depremzede yani oradakilere çorba versin, yemek versinler diye. Anama randevu verdiler yeniden. MR randevusu.
Yarın, yarın 9'da mı?
Yarın saat 9.45. 9'da ne? Annem geleceğimiz saati söylüyor yani. 9'da burada ol diyor yani. Sen anlama. Ben anlıyorum onu.
Bilmiyorum ki ben düz 9'u onu bilirim.
Akşam 9'da.
Başka anlamam.
Randevusu 4'teymiş bugün. Beni 1'de başladı. Haydi geldi.
Ne olmuş geldiyse?
Ne anlarım <laughs> burada 2 saat oturuyor.
Vallahi randevu verdiler. O doktor hemen çektirdi dedi ama hemen olmuyormuş.
Hemen diye bir şey yok.
Yarına verdiler. Yarın 9'a randevumuzu.
Hadi gidelim. Yavaş yavaş eve doğru gidelim dostlar.
MR çekileceğimiş yarın.
Anneme yarın akşam yine getireceğim MR'a.
Araba şurada mı?
He.
Şurada gelsen ben gitmem.
Tamam ben arabayı getireyim.
Şurada gelsen daha.
Ben gitmem diyorum bak işte yürümüyorsun. 10 adım attın.
Zaten buradan geçmeyeceğim.
Yo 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 yürü.
İşte.
Zaten buradan geçmeyeceğini görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle üşeniyor, ondan sonra diyor ki benim bilim ağrıyor. Ağrır tabii, yediğin yiyorsun, yakmıyor vücut. Spor yapmayın, yürüyüş yok, bir şey yok. Değil mi lan baba? Hemen gördün mü nasıl kiriş kırıyor.
Allah Serkan beni inadına merdivenleri de çıkardı yürüsün diye.
Yürü diye çıkar. Tabii yürüyeceğim.
Hadi yürüdüm, al yürüdüm.
Ha yürü. Her gün yürüyeceğim.
Her gün yürüyorum da sen görmüyorsun beni.
Nerede yürüyorsun? Nereye gitsen beni arıyorsun.
Mahallede.
Beni bir getir. Beni bir götür.
Oradan gelemedim.
Geleceksin dinene dinene.
Soğan dikmeye gittim, oradan gelemedim ki.
Dinene dinene geleceksin. 5 sefer dineneceksin, geleceksin.
Ha. Tamam ya öyle geçiyor.
Görüşürüz dostlar. Hastane dönüşü bize geçtik dostlar. Elmas'la konuştum. Annemgil bizi davet ediyordu ama Elmas dedi onlar bize gelsin. Biz beraber geldik. Orucu biz de açalım. Tavuklar da beni yem bekliyor, yem.
Acıktınız.
Acıktınız. <laughs> Yayılın gidin diyor.
Yayılırlar.
Dedesini bildiler.
Acıktınız dedi babam vallahi.
Dedesini bildiler dedeler.
Dedesini bilirler.
Yem atıyor ya bu.
He.
Onun için geldiler.
<laughs> Bir çuval neye atar babam şimdi?
He. Biz geldik canlarım. Bizi buraya getirdi Serkan.
He canım.
Eve indirmedi.
Ne öğrenelim? Elmasından ara, elması. Sen bizi çağırıyordun, elması aradım. Ben pide yapıyorum kıymalı dedi. Onlar annem gibi bize getirdi dedi.
He canım, ben size giderim.
Ben de buraya geldim.
Ora ne, bura ne.
Yani ne fark eder?
Öğrenelim. Geldik. Çok şükür yarın yine gideceğiz. Vallahi bir azıcık gittin gari giden durun.
Evet. Yarın 9.45'e, akşam 9.45'e anneme randevu aldık. MR'a girecek. O yüzden bugün muayene işi böyle oldu. Sen MR'dan sonra doktora gideceksin o zaman. Nasıl olacak ha?
Nasıl MR'dan sonra?
Yani MR çekilecek, doktor bakacak, ne zaman gideceğim doktora? Yeniden randevu alacak.
Doktor gari hemen ne zaman çıkarsa da MR hemen çıkmaz herhalde.
Tamam işte. Onu nereden bileceksin?
Gün verecek işte. Şu gün gel diyecek MR'dan sonra.
Tamam hadi bakalım.
Öyle olacak.
Görüşürüz birazdan dostlar. Gelsin. Ne güzel işte.
Dedesi.
Gelin size yaseydiniz. Buyurun. Şşş. Bak daha bir de süsleri giyiyor. Yürü. Aşağıya. Şşş. Şşş. Hadi. Şşş. O ne ya Elmas?
Sana patates kızartıyor. Bitti doğru mu?
Ha.
Emel'in patatesine nasıl ya senin patates verdim.
Ben şöyle 7-8 tane hamur yoğurduydum. Sen belki gelme umuduyla beklediydim yani.
Ha.
Benim mi? Serkan mı?
Nasıl gelmem umuduyla bekledin?
Ya belki gelme hastaneye işini Allah bilir.
He. Kendinize göre yaptıydın öyle mi?
7-8 öyle yoğurduydum abi.
Ha.
Şu arkadaşların kolay.
O kadar kovaladım yine geliyorlar. Senin arkadaşın onlar.
Kış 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 kış. Alıştırmayın burayı.
Ama sen gelince geldi vallahi. Çekiyor mu lan?
He, yemiş de onlar.
Niye hiç merhaba nem demiyorsun ya? Ben öyle konuşmuyorum.
Ben mi diyeceğim? <laughs>
Selamünaleyküm diye açılsın şu arkadaşlar kolay.
Onlar benim aşağıda iki tane de senin ama o karayla beyazda.
Hey canım.
Kış kış. Kış alıştırmayın bunlar.
Soğanları da buraya çıkarmışsın.
Onlar da köpüşleri diyor.
Bak renkleri yeşile dönmüş. Evde güneş görmediğinde.
Susamış herhalde onları ya.
He?
Güneş görmediğinde.
Ne dönmüş eşine?
Rengi rengi.
At gitsin.
Annem diyor ki Allah'ını seversen at şunları diyor.
Atalım mı?
Allah Allah'ın sözünü at elmas diyor.
Niye?
Git lan ne yapacaksın şunu.
Yiyor biz.
Bizim hayatta bir soğan var yiyen yok şöyle. Gel de gitti onu kazın.
Ama getirsin. Hani senin pırasan da öyle oldu da hani.
Duruyor da o da bitmiş git toprağın altından.
Ha, siz toprak yesin.
Allah Allah.
Ne getiren var, ne götüren var.
Getirin de yiyin.
Geçen annem bana dedi de ben o gün iki bağ soğan aldıydım. Ya şey der dedim.
Babam.
De çıkarın yiyin. Şöyle olmuş o sığışık diktiğim soğan.
İsraf olur.
Babamın ayakkabısını.
Tavuklar attı.
<laughs> Vallahi görmezim ma.
Hani ya?
Ha o yanına.
Tavuklar attı mı?
Görmezsin o.
İnip bitecek yemeğe yok da getirme. Her şey şimdiyle yenir.
Şimdi kuralım biz size.
Onu şeyden getirmişmiş, Gıyasettin'den getirdiğinde koyup vermişim. Şöyle soktum da kuzu, karın altında durdu. İçi de şöyle kalktı.
Ne güzel adamlar onun bağısı. Kaç para Elmas?
Ötenici bu.
10 lira mı?
Ne?
15 lira mı? 10 lira.
10 biber şey mi soğan mı?
Maydanoz da şöyle olmuş.
He. Abo Elmas yarın gidelim de biç.
Şey, kıymalı derse gidelim içine ne var?
He. Maydanoz, soğan tam benim sevdiğim şeyler.
Pırasa kuyuyla.
Pırasa.
Bir ben bir şey ekmedim daha.
Ben şunlara bir su dökeyim yazık.
Git lan oradan neresi onu atacağım.
Atma dursun niye atıyorsun ya?
Canım sen.
Biraz sonra görüşürüz dostlar. Ben şu
Halbuki Serkan soğan ne yemez.
Şey, aynı evde yaşlı hastalar.
lan soğanı nasıl yemiyorum geçen kalktım gece.
Sen.
O zaman iyiydi.
He yedim.
Yeni yetişiyor.
Bak şunlar iyi işte.
Yeni yetişiyordu o.
Şunlar da şunlar var ya Elmas bak yeni çıkanlar.
Bildir benim bir vardı biliyor musun?
Bak nasıl yemyeşil doğaya şey olarak da.
Onu bu da o şeylerini bu da büyüsün. Git ya git soğanı yer yerde dur.
Bunlar mı bu dayı?
Ben aşağıya ekeceğim soğan.
O sarı şeylerini yol at.
Çütün geçmeyen yerine sokacağım.
Cücü cücü. Burada tavukları atarım bunlar yesin.
Geçen bir paket yaptım. Dumanın elinde kaldı. Annem dedi ki eve gidin canım istedi de döndü. Şey
Ertesi gün ben de koydum sobaya. Da sen gelip kızarmadı.
Seninki iyi kızar.
O ız olduğu için öyle kız.
Hele ben akşam yemek yaptım var ya.
Bir sıraydı bir sıra.
Vallahi sen ne diyorsun?
Yedin mi? İyi miydi?
Süperdi.
Çok mu tatlıydı?
Bir daha mı tazeleyeyim? Onu mu diyeceksin yani?
Afiyet olsun.
İyi, teşekkürler.
Elimde diyorum iri patatesleri diyorum şeker uçun sattım. İnce ufaklarından oyna dur.
Ama ne var sanki?
İyi iyi. Küçük değil patates, hepsi patates. Biraz küçük daha ne olacak?
Öyleler arıyorlar pazardan alanlar ufacık haşlamaya.
Bir daha diyorum bir markete dizmişler de çillenmiş, pörüşmüş. Hiç market paketi gibi değil.
Çiline yok seninkinin iyice duruyor.
He.
Daha üstü örtülü. Soğuk aldı diye açmadım.
Daha var mı elmas patates?
Yok.
Ben de şey
Yok şimdi burada değil, aşağıda var mı?
3 torba var. Bir torbasını ekeceğim. 2 torbasını da yaza doğru bir çöre gideceğim. Ona doğru şey edeceğim, haşlayacağım birini.
bir sen getirmişsin kömür teliziyle bir de annen.
He.
Şimdi onun birini yiyor biz. Biri bitti.
Bu da çöp.
Biraz sonra görüşürüz dostlar.
Görüşürüz sevgili takipçilerimiz. İkindi güneş kime doğarmış anne?
Sidikli'ye.
Hayır, sabah güneşi.
Güzele.
Sabah güneşi sidik diye doğarmış. Sidiği kurusun diye ikindi güneşi de güzele doğarmış.
Güzele. Güzele. Elmas güzel.
Evet dostlar. İftar zamanı yaklaştı. İbrahim'imi görüyor musun akıllı paşam size?
Tabii akıllı.
Sofra seriyor.
Tabii akıllı.
Kızım.
Akıllım benim, akıllım.
Ne diyorsun sen lan?
Kız dedi yardım edeceğim.
Oo.
Hı. Ablam yalnız da dostlar, biz onu da çağırdık. Eniştem çalışıyor biliyorsunuz. Dün bizlere erdi. Ablam Ankara'dan geldi. Eniştemin teyzesinin oğlu öldü.
Botoks neymiş lan?
Allah rahmet eylesin.
Botoks ne?
Oradan akşam geldiler. Biz aldık geldik.
Bizim yaşlaştırmıyor, güzelleştiriyor.
Biz de orucunu açtılar. Eniştem de sabah geri gitti erkenden işe. Furkan da Ankara'dan ablasının yanına gitmiş Polatlı'ya.
Allah versinler.
Biz de buraya gelince Elmas'la konuştuk. Ablamı da çağıralım dedik. Onu da getirdik. Hep birlikte olalım orada, yalnız olmaz.
Biz zaten buradayız.
Güzellik uğruna büyük tehlike diyorum.
Sen ne oldun baba?
Orijinal değilmiş ya ondan diyor.
Ne oluyor?
İnternetten alıyorlar.
Değil oğlum size.
Bizi mi dine?
Dinliyorum.
Bizi dine diye konuşmak, sen de katıl sohbete.
Katılıyorum diyor. Oturuyor valla. Ne oluyor? Oturuyor.
<laughs> Sen bizlere ömürsün ya. Katılıyorum diyor, ne oluyorsunuz?
Bir selam ver buradalara. Nasılsınız? Ne oluyorsunuz?
Ses çıkmıyor ya senden.
Bir bağır bakın şöyle yine mi?
Çıkmıyor.
Bu güzel geliyor vallahi. Ben duyuyorum sesini. Herkes duyuyor.
Duyuyorlar senin sesini oradalar.
Evet, sofralarımız serildi.
Ha, hazırlan.
Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Biraz stresli oluyoruz ama yapacak bir şey yok. O kadar da olur.
Gitgide alışıyor.
Hı.
Size geri lan.
Allah iyi kardeşsin. Bak bacını getirmeyince şey etmiyor.
Ne oraya orada yalnız mı dursun?
Kardeş böyle olur işte.
Yani. Allah nedir adam herkesi boş ver.
Hafıza devanmış.
Size ziyarete kalır.
Hani çoluğu çocuğu evi barkı olur da ya şeyde, yanında adamlar olur o zaman yine çağrılır da hani ablam yine de çağırsam gelmez akşam oradaydım diye.
He? Ne?
Ama şimdi yalnız.
He.
Furkan yok, kocası yok.
Vallahi bu 10 oruç 5 oldu. Biz burada iki kere mi üç kere mi iftar ettik.
Ne güzel işte.
Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Sürdü taksi bu yanına bizi buraya getirdiler.
Ayhan sen ne ördün ya oğlum?
Nuri baba.
Baban mı öldü, aban mı yok? Yetim gibi kafayı bukuyorsun.
Allah korusun.
Evdeyim.
Hı?
Saz çalışıyorum. Oturuyorum, kalkıyorum, yatıyorum.
Namazını kılıyor, işini görüyor çocuğum
Ee,
Yani sazı bozdu hadi.
evde. Ay hanım iyi, vallahi namazını ne kılıyor ablaları, namazını ne kılıyor.
Babama bak hele.
Dedem de çaldı ya sazı, gördün mü?
İbrahim diyor sazını bozdu diyor.
Ya doğru diyor.
Hanıma bakma sen.
Ben de şu öteki saz belli oldu. İlk sazı.
Deden o ötekini bir de onu çağırsın.
Tam dedem. Bu büyük.
Ben bilsem valla. Saz çalmasını bilmem.
Ne ya, türkü bilmem söyleyeceğim.
Birazdan yemekler gelir. O zaman da videomuzun kapanışını yaparız dostlar. Şimdilik güle güle. Ablamın elmasını eline sağlık dostlar.
Ben bir şey yapmadım.
Elmas yaptı.
Geldi.
Olsun yine de sen de seni iyi hazırladınız. Ben de Uludağ aldım gördüğünüz gibi. Ben bunu çok seviyorum. İbrahim de seviyor. O yüzden ondan aldım. He. Ben bunları bir götüreyim. Bunu getirdim.
28.
Daha yemeğimiz bitmedi. Burada melemen var. Olmazsa olmaz benim patatesim de var. Bu da çorba. Bizlere afiyet olsun dostlar.
Cenab-ı Mevlam veriyor.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, dostça kalın. ANAOĞUL kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Kucak dolusu selamlar canlarım. Bay bay.
İyi akşamlar.